Erken ki telefonu var üstüne oturuyorsun.
Yo yo.
Ha, senin mi o? Dedemin mi?
Dedemin. Buyurun.
Dedenin de.
Sen nasılsın iyi mi?
Ben bir şey, ben bir şey bilmiyorum. İyi ne iyi.
İyisin, iyisin maşallah iyisin.
İyi şükür maşallah iyi.
Hiç cahilin ya.
İyi.
Yo oğlum aç.
Örtün kapıyı.
Daha benim baldız var hiçbir şey bilmiyor, o da bilmiyor.
Şimdi.
Sadece açıyor, konuşuyor, baş bilmiyor.
Ben de. Konuş.
Örtün kapıyı.
Bu açmıyor onda.
İyi maşallah bak nene, nenem iyi.
İyi.
Ee,
Gördün mü?
Uydu mu kalktırır.
ya.
Uydum kaktırıverdin değil mi?
Tabii.
Ee, olacak yani.
Oldu oldu.
Oruç musunuz?
Olacak yani.
Neyisiniz çay ediver.
Doktorlar öyle dedi biliyor
Hayır
Valla biz
musun?
ama çay valla Hint çok içtik.
Yok deniz içme, şey içmeyiz.
Oruç değiliz,
Yapın.
Sağ olun.
niyetli değiliz, yalan söylemeyelim.
Yapın.
Buraya geçiyor mu?
Ama sağ olun.
Biz Halil'deyim ama orada kahvede sürekli oturuyoruz da.
Hı.
Kahve arkadaşlar bunlar da.
Beş dakika verelim dayı.
Bir köye kadar gelmiş Halil'deyim uğrayalım dedik.
Bu e, şey mi?
Siz kardeş misiniz?
Kız senin kızın mı?
Ya oğlunun
Benim kızım.
Ha?
İyi, iyi.
Bu dayımın hanımı.
Benim kızım benim.
Dayı.
Biz dedik bunları hani görüyoruz. Ben bundan bir evlendi geldim orada yukarıdayken.
Hı.
Hadi dedik buraya kadar gelmişim bir uğrayıverem dedi arkadaşım. Allah razı olsun.
Tabii Halil dayımın uğrumdan gidelim değil mi?
Ya. Ha.
Sağ olun dedim, sağ olun.
Sağ ol.
Sen
Yine haber aldı dedi geldiğimizi sonra gelmedi de işe bak.
Öyle.
Uğrayıverelim dedik.
Bu hemen kaçtı geldi buralar oradan.
Ki?
Kim?
Sen gidiyorsun biz de ama hop.
E ben e yani ne bileyim ben seni nerede göreyim?
Neye bizi orada?
sen erken geldin ya buraya. Ha işe var değil mi? Seçim var değil mi?
Ha, seçim, seçim var da.
Hayır, Seçim ben benim
Ola seçim meçim ne edecek o ya boş ver.
Ne şey bu oy kaybetmesin diye gelmiştir o.
AK Parti.
Ha.
Tabii Halil dayı oy kaybettirmeyelim bunlar.
Ben istemiyorum bunlar
Vallahi kaybettirecekler bize.
Ha, hemen ateş çıktı orada bak.
Bu- Bunlar AK Partisi.
Bunlar da AK Partili.
AK Parti.
Tabii.
Sen etmişsin diye bunlara AK Partili.
Hı.
AK Parti değil, halk değil. Torun davulcu olmuş torunu.
Şeyde
Şaka yapıyoruz şaka.
şaka.
Tabii tabii şey.
Da.
Ötleciğim Mustafa bile vallahi küsüyor.
Biz bir de terörist diyor, biz neler diyor.
Bizim AK Partisi bunlar.
Şaban'ı çok seviyor.
Öyle mi diyor?
Şaban aynısı kafadan. Biz Halil dayımla ikimiz AK Partiliyiz.
Ben AK Partiyim benim.
Heh.
İstanbul acemsiniz. Acemsiniz değil mi?
Bunu bak.
İstanbul, Ankara.
Sen bile alınlar hiç olmazsa.
Halil dayı İstanbul, Ankara bizde.
Bizde, İzmir'de bizde.
Ama İzmir kıl payı o gene onlar alacak.
İz- İzmir'de.
İzmir'de bizde.
İzmir gibi.
Aydın'da bizde.
İzmir alamayız.
Sen Aydın'ı vazgeçmiyor.
Alacağız alacağız.
Aydın işini bırak.
Ha, gel, gel.
Ee,
Alacağım, alacağım.
E biz nereye gideceğiz? Hep yiyoruz. Siz alıp da gider mi?
bak iyi iyi.
Aydın da o kadını çok
Kızın
Ama gel.
seviyorlar ya.
sobaya çarpmış güzel oturuyorum burada.
Ya.
Ne mutlu vallahi çok güzel bir şey.
İyi iyi.
İyi iyi.
İyi iyi.
Muğla'ya alacağım.
Muğla'da mı acısınız?
Alacağım.
Ege toplayacağısınız yani.
Allah.
Ha, götüreceğim.
Muğla'yı zaten almaz.
Hey hey. Biz nereye gideceğiz?
Muğla, İzmir,
Nene nasılsın nene? İyisin değil mi?
Ya.
Sen kızına git bari.
Ben kim bilir nereye bastı.
Sen bir yer kızınla git gari.
Sen kızınla git kızınla.
O kendi gitsin.
Ya ya, beniyle, beniyle.
Ama ne derlerse derler, ben karışmam.
Yok yok diye.
Ya.
Ben
O zaten sen yürüyüme bassın. Senin nasıl gidecek o?
Görürüm ben, tamam işte. İşte. Hı.
Bu merdivenden nasıl çıkıyor bu?